M'yi nasıl kestiler? Yaptılar ya. Nasıl yaptılar M'yi? Öyle yaptılar değil mi? Gördün mü sen? Gördün mü?
Kedi ne yaptı oğlum? Kedi nasıl baktı? Nasıl baktı kedi sana? Sen ne yaptın kediye? Öyle mi yaptın? O nasıl baktı sana? Öyle baktı. Aferin benim oğluşuma. Babanı nasıl seviyorsun?
Beni nasıl seviyor? Oncacık. <laughs> O zaman ammayı ben götüreyim de kediye vereyim.
Hadi annenle de.
Ama sen beni sevmiyorsun, çok sevmiyorsun. Uncacık, minnacık, he mi? Ben de seni minnacık seviyorum. Hiç sevmiyorum ben seni hatta.
Kız anneanneye bir.
Hiç, hiç sevmiyorum hatta ben seni.